E, diyor ya, şair diyor ya, divanesi ikimiz kaldık Allah yolunu. E, sen ve ben bir şekilde. E, şu anda üçümüz kaldık. Mehmet Bektaş Hocam da e, sesi kapatmış. Ali Özdemir Hocam da dinliyorlar. Dinleyebildiği kadar. Yani yolda radyo dinleyeceğine Osmanlıca Safahat dinliyor. Kendisine teşekkür ederiz. Bu da bir ilerlemedir bizim için. Değerli arkadaşlar, Osmanlıca Safahat, Safahat Mektebi'nin e, Sebilürreşad e, Dergisi etkinliğinin e, altmış ikinci haftasında Osmanlıca Safahat'ın iki yüz kırk altıncı sayfasına geldik. Yalnız bizdeki şu anda bu matbu belge e, nerede? E, ilginçtir. Kanada'dan e, bir üniversitenin e, şeyinde bulduk, arşivinde bulduk. E, ters e, tab edildiği için sayfalar altı yüzden e, geliyor. E, onu bu şekilde dikkatinize çekiyorum. Yani dördüncü kitabın, dördüncü kitabın e, Fatih Kürsüsü'nde kitabın burada da görüldüğü gibi seksen altıncı sayfasında değil mi hocam? seksen altıncı sayfası gibi görünüyor. Ben tam açayım. Evet. Ee, böyle bir şeyi var. Ee, şöyle diyor hocam. Ha bu e, Fatih Kürsüsü'nde ne vardı? Ee, iki arkadaş vardı. Bir de Fatih yolunda. He, iki arkadaş Fatih yolunda. Bir de Vaiz Kürsü'de vardı. Biz şu anda Vaiz Kürsü'de bölümündeyiz. Vaiz Kürsü'de bölümünde Mehmet Akif Ersoy, hani tekrar hatırlamakta, hatırlatmakta fayda var. Ee, ne diyor? Burada vatan millet sevgisini, Doğu Batı karşılaştırmasını yapıyor. Yani Doğu Batı derken şu anki Türkiye'nin doğusuyla batısını değil. Doğudaki milletleri ve batıdaki milletleri karşılaştırıyor. Yani Avrupa ile efendim İslam dünyasını karşılaştırıyor, öyle söyleyeyim. Eğitim sorunları üzerine duruyor şiirde. Efendim Balkan zulmü üzerinde e, anlatıyor. E, eserdeki vaiz e, yine tıpkı Süleymaniye Kürsüsü'nde e, kitabındaki e, olduğu gibi yine burada seyyah e, ünlü alim e, Abdülreşit İbrahim olduğu düşünülüyor. Abdülreşit İbrahim kimdi? Malumunuz Tatar e, Müslümanlarından ve sonradan e, Japonya'ya gidip orada Japonya'da İslam cemaatini kuran, Japonya'da efendime söyleyeyim e, nedir? E, Izutsu gibi alimlerin yetişmesinde büyük katkısı olan e, Japonya'da İslam'ın, kısaca söyleyelim, İslam'ın yayılmasına vesile olan büyük bir İslam alimidir. Kendilerine Allah'tan rahmet dileyelim. Başta Üstadımız Mehmet Akif Ersoy olmak üzere. Ve ilk mısra şöyle. E, Mehmet Bektaş Hocam, bu hafta sırayı size verelim mi? Okumak ister misiniz? Yoksa diğer sayfayı mı okursunuz?
Siz başlayın hocam, ben devam edeyim.
Tamam. Evet. E, burada Beyoğlu'nun, yani Beyoğlu demek istiyor. Eskiden Beyoğlu diye yazılıyor. Beyoğlu'nun e, ne diyor? Beyoğlu'nun o mülevves e, ha, o mülevves e, muhiti fahişine, e, muhiti fahişine, e, yani kirli, Beyoğlu'nun kirli, yani o dönemde de arkadaşlar Beyoğlu Pera Palas diye mesela romanlarımızda da geçiyor. Ee, efendim Peyami Safa'nın Fatih ve Harbiye romanında geçiyor. Beyoğlu işte Fransa'nın etkisiyle Avrupa'da Tanzimat Edebiyatı'nın, e, Servet-i Fünun Edebiyatı'nın yaygın olduğu, e, o ortada neşet olduğu bir yer iken Fatih Müslümanların e, yaşadığı, Müslüman renklerinin olduğu, Müslüman adetlerinin e, ve Müslüman dininin bütün heyecanıyla yaşandığı bir semttir. Yani bir bölgedir. Bu yüzden hep Beyoğlu'yla efendime söyleyeyim Fatih karşılaştırılıyor. O Neriman ile Şinasi kahramanları vardı Fatih Harbiye romanını. Burada da hocamız şey, Mehmet Akif Ersoy Beyoğlu'nun o mülevves muhiti fahişine diyor. Yani fahiş muhitine, kötü muhitine. Ee, ne olmuş? Dalar, e, dalar gider, dalar gider, takılıp bir sefilenin mi? E, dalar gider bir sefilenin peşine. Yani sefile, sefil insan diyelim, bayan şeklinde. Haya, Selim hocamız girmeye çalışıyor. Haya, edep gibi sözler rusumu, rusumu neydi? Rusumu fa, fasidedir. E, haya, edep gibi sözler rusumu fasidedir. Yani e, efendim neydi? Bozuk adetlerdendir. Rusumu faside. E, bozuk adetler. Faside, fasık, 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 işte bozuk. Rusum da resim geliyor. Gelenek, adet anlamı da var. Vergi anlamı da var ama burada iktisadi bir terim olmadığı için adet dememiz daha makbuldür. Vazife e, öyle mi diyor? Heh.
Şu vatanla, he, vatanla aile hatta kuyudu zaidedir.
Vatanla.
Yani vatanla aile, onun için işte bahsettiği kişi kimse, e, aile ve vatan mefhumu nedir? Zait yani fazla bir kayıttır, yani kuyut kayıtlardandır. Yani fazlalıktır demek istiyor. Efendime söyleyeyim. Diyor, diyor da hepsine, diyor da hepsine birden, birden kuduzca saldırıyor. Maşallah çok radikal kelimeler var Mehmet Akif. Saldırıyor. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi demişsin acep? He, ayıp değil mi demişsin acep? Kim aldırıyor? Namaz e, ne diyor? Namaz oruç gibi, namaz oruç gibi şeylerle, şeylerle yok alışverişi. Namaz oruç gibi şeylerle yok alışverişi. Mukaddesat ile eklensin, mukaddesat ile eklensin en birinci işi.
Eğlen, eğlenmek.
Evet, eğlensin. E, demek ki bu R kefle kullanılıyormuş hocam Osmanlı imlasında. Evet, duyarsanız, duyarsanız e, neymiş? Kara kuvvet, kara kuvvet. Bilin ki e, imandır. Kara kuvvet bilin ki imandır. Burada da istihza ediyor, dalga geçiyor imanla. Kitap köhne, kitap köhne de haşa kitabı Yezdan'dır. Burası eliftir. Şurada da nokta gitmiş. E, Yezdan'dır. E, üşenmeden, üşenmeden ona, ona efendime üşenmeden ona Kur'an'ı anlatırsan eğer, anlatırsan eğer şu e, şu ezberindeki, şu ezberindeki efendime söyleyeyim esmayı, esmayı muttasıl geveler, muttasıl geveler. Ee, Kur'an-ı Maziye'den, Kur'an-ı Maziye'den kalma cansız e, ordu mu? E, evradı. Evradı yani evradı virtleri diyelim. Virtler, evrat virtler. Çekerse, çekerse doğru mu? E, yirminci mi? Yirminci. İşte yirminci e, arkadaşlar, e, yirminci kelimesinin orijinali Osmanlıca'da yirmi olarak kullanılıyordu. Bugün yirminci e, şeklinde kullanıyor. Asrın e, çekerse doğru mu? E, yirminci asrın evladı. Nedir e, alakası? Nedir alakası yirminci asrın, yirminci asır irfanla, e, asrı irfanla, yirminci asrı irfanla. Ondan sonra e, bu Bu şaklaban, bu şaklaban herifin, bu şaklaban herifin, Allah, he, bu şaklaban herifin e, anlamam ayıp değil mi? Bu şaklaban herifin anlamam ayıp değil mi? Değil a.
Ayıp değil a.
A, ayıp değil a. Meta fazlı mı? Meta fazlı mı varmış? Meta fazlı mı varmış? Elinde gösterecek. Ne demek hocam meta fazlı? Yani fazla bir parası mı varmış ya da faziletli bir parası mı varmış?
Fazilet metası gibi bir şey galiba.
Evet, o anlamı gibi. Evet. Meta fazlı mı? E, nedir maziyeti, nedir meziyeti? Görsen de, görsen de bari öğrensek. Hayır, hayır. Mehasini, mehasini garbın birinde yok hevesi. Mehasini garbın. Yani garp, e, mehasini garbın hasin, hüsün, güzellikler. Garp güzelliklerinin birinde yok hevesi. Mehasini garp, garp güzellikleri olması lazım. Rezail oldu. Yok. Hayır dedik. He. Hayır mahasin. He. Şuraya geliyoruz hocam. Ha. Rezail oldu mu? Rezail oldu mu lakin? Ee, rezail oldu mu lakin? Şiarıdır hepsi. Ee, bütün e, bütün e, kebair mi? Bütün kebaire tiryaki bir e, bir topuk topuk tanırım. E, ne oldu bilmiyorum şimdi, dağ değil sanırım. Mehmet Hocam müsaitseniz buyurun. Bir iki satır ben okudum.
Olur. Olur hocam.
Şu kamer mi şey?
Kumar mı?
Kumar, kumar, he kumar.
Kumar, şenaatin, kumar, şenaatin aksamı, irtikap, irtikap içki, hülasa, defteri amali öyle kapkara ki,
Evet. Evet.
yan, yanında leyli cehennem, sabah sabahı cennettir.
Hayda, evet.
Utan, utanmıyor musun? Ettiklerin, utanmıyor musun? Ettiklerin rezalettir. Denirse kendine milletlerin ekabirini sayardı, sayardı göstererek hepsinin kebairini, göstererek hepsinin kebairini.
Evet, şurada R silinmiş. Evet. Yani büyükler mi oluyor kebair hocam? Kebair, kibirler.
Evet.
Evet.
Evet. Filan içerdi, falan fuhşa mün falan içer filan içerdi falan içerdi falan fuhşa münhemikti münhemikti diye mülev, mülevvesatını bir bir ricali maziye
Münhemik. Hocam münhemik kelimesine baktım, özür dilerim.
izafe etmeye
Münhemik bir işin üzerine çok düşen, bir işte çok uğraşan münhemik diye.
hmm,
Evet, buyurun hocam.
nerede kaldık? İza, izafe etmeye başlardı paye vermek için.
Evet.
Peki fezaili yok peki fezaili yok muydu söylediklerinin?
Evet.
Diyen diyen çıkarsa müverrihlik etmedim derdi.
Evet.
Şu şu züppelerde bugün aynı ruhu gösterdi. Fransızın Fransızın nesi var? Fuhşu, bir de ilhadı. Kapıştı bunları yirminci asrın evladı.
Evet.
Ya Alman'ın nesi var? Zevki zevki okşayan birası.
Evet. Çok güzel. Diğer sayfayı açıyorum hocam. Evet, buyurun hocam.
Unut, unuttu ayranı, matuha doydu mu? Matuha dö, matuha döndü kahrı kahrolası. Kahrolası.
Hocam matuha bunamak oluyor bu matuha. Neredeydi matuha? Matuhane bunamışçasına, matuha bunamak.
Matuha. Unuttu ayranı, matuha döndü kahrolası.
Evet. Yani bunak gibi, matuha bunak gibi bir anlam veriyor.
Aha.
Evet.
Herif, heriflerin hani heriflerin hani dünya kadar Bedai var.
Evet.
Bedai var.
Bedai işte sanat anlamında.
Sanat, sanat, sanat.
Evet.
Ulu, ulumu var, edebiyatı var, sanayi var. Giden birer, giden birer avuç olsun, getirse memlekete.
Evet.
Döner, döner muhitimiz elbet muhiti
Marifet.
marifet, marifete.
Evet.
Kucak kucak, kucak kucak taşıyor olmadık
Müsaviyi.
mesela mesaviyi, müsaviyi.
Mesavi. Evet. Hı hı.
Beğenmesek medeniyet diye inandık iyi.
Hocam o mesavi e, şey anlamında, meskenler, haneler anlamında.
Evet.
Yani peltekseyle yazılıyor, biz müsavi benzer şeklinde.
Beğenmesek idik.
Ama yok, bu özür dilerim diğer mesavi. Ha, özür dilerim, kötü haller. Peltekse olursa hocam evler anlamında, haneler anlamında, ama sin olursa nitekim burada si, kö, müsavi, kötü haller hocam. E, mesavi, kötü haller. Mehasinin zıttı. Yani az önce mehasin dedik ya.
Tamam.
E,
Evet. Kucak kucak taşıdığına göre kötülükleri kucak kucak getiriyor demek ki.
evet. Mesela o zaman mehasin, mehasin güzellikler, mehasin hüsn var ya içinde. Güzellik, evet, güzellikler e, zıttı diyelim.
Üstünden geliyor.
Evet hocam, buyurun.
Evet. Ne var? Biraz da marif getirmiş olsa olsa desek.
Evet.
Ne var? Biraz da marif getirmiş olsa desek. Emin olun size hamallık etmedim diyecek. Ne kaldı? Ne kaldı arkaya? Dördüncü kısmın efradı. Bu, bu zümrenin de sefahet hayatı mutadı.
Evet. Şu hem,
Hem itiyadını hem itiyadını
yani alışkanlığını,
hiç evet, hiçbir zaman değiştirmez, değiştiremez. O nazlı o nazlı sineye zira acıklı şey giremez.
evet.
Geçen Geçen kıyamet, geçen için, ne için?
Kıyamet hocam. Şu kıyamet, şu Y bir nokta eksilmiş, kıyamet olacaktı.
Kıyamet. Ha. Tamam. Tamam. Geçen kıyamet için, geçen kıyamet için fırtınaydı, geçti diyor. Diyor da zevkine, diyor da zevkine vur, ha, vur, vur, vur patlasın devam ediyor.
Uğur patlasın. Uğur patlasın yani
Bugün fi, Florya, bugün Florya mı? İla, ala, yarın ne var? Konser. Sularda, sularda pek ömür ama açık değil dediler.
dediler. Diğer sayfaya ben hocam sizden devralayım. Evet, şurada. Ee, açılmamış, e, açılmamış diye diye evlerde kalmak olmaz ya. Hakikat öyle. Ne yapsak? Hakikat öyle. Ne yapsak? Gider misin? E, gider misin mamaya? Nedir ya? Mamaya. Mama herhalde özel bir isim hocam. Mamaya ya da şeyin. Ne var ki? Ne var ki orta e,
Hocam e, on dokuzuncu on dokuzuncu on dokuzuncu yüzyılda meşhur bir mesire yeri olan Ayamama Deresi çevresi diyor.
oyun var. Mama neresi olur acaba? Ha, Ayamama Deresi. Ayamama Deresi. Aslında ne yapmak lazım biliyor musunuz? Mehmet Akif'in İstanbul'daki mekanlarını gezmek lazım. Değil mi? <laughs> Ayamama Deresi. Ee, böyle bir yazı çıkartsak olur mu acaba, böyle bir makale olsa? Mehmet Akif'in İstanbul mekanları.
Ben coğrafyası diye düşünmüştüm hocam da bu açıdan düşünmedim yani.
Bence,
Yani şu anda Mehmet Akif'in coğrafyası e, biliyorsunuz kan ve gözyaşı içinde. E, çok zor yani bu anlamda.
Hı hı.
bence
Evet.
Buyurun hocam.
bence iki tane yazı olabilir. Bir tanesi İstanbul, bir tanesi de tüm Orta Doğu.
Evet, evet.
İki ayrı, iki ayrı, Ayrı
İstanbul ve Türk. Tabii hocam şimdi e, coğrafya deyince tüm Orta Doğu olur. E, ya öyle geçen hatıralarında okudum.
Evet.
Hatay'a kadar gelmiş Mehmet Akif. Hatay'a kadar gelmiş. E, tekrar geri dönmüş. Mısır'a gitmiş. Hastalanınca İstanbul'a gelmiş. Çok büyük e, o dönemki çileler. E, Allah yardımcıları olsun. Şimdi e, burada kaldık hocam, özür dilerim. Orta he, ortada mı kalmıştık? Orta orta oyun var değil mi? Orta oyun var. Gelir misin? Haydi. E, şimdi sinemaya gelir misin diyorlar. O zaman orta oyun vardı. Haydi.
<laughs>
E, Kavuklu Hamdi mi? Gerçek. E, Kavuklu Hamdi mi? Gerçek. Evzah mı? Ev yok. Gerçek. O sağ. He, o sağ değil. He, o sağ değil. Abdi. Yani Hamdi değil de Abdi diye e, espri yapıyor. Evet, son on dakikamız kaldı. Bunu burada bitirelim. Sonra sohbet bölümüne geçeriz. Hayır, hayır. Bana lazım değil. Ne Abdi, ne şey. Ne Abdi, ne şey. E, nedense, nedense pek asabisin bugün. E, Feridun Bey, e, Feridun Bey. Değil, e, nedir? Değil bu tatsız oyunlar, değil bu tatsız oyunlar. Çekilmiyor, e, değil bu tatsız çekilmiyor. Monoton. Bakınız Fransızca kelimeler yavaş yavaş girmiş Türkçe. Peki ne yapalım? Peki ne yapalım? Sen bari söyle. Bak saat on. Saat on değil mi? Evet. Ne yapalım? Ee, ne yapmalı? Yapmalı değil mi? Dur, dur. İşte bakın dur, dur kelimesi tur imzasıyla, tıyla yazılıyormuş. Ne e, ne Üsküdar, bak ne Üsküdar, ne Mama. Ee, az önce dediniz Ayamama Deresi. Hmm. Tiyatro, tiyatro doğru. Tiyatro olmalı. Yahut güzelce bir sinema. Aa, sinema da varmış. İlginç. Evet, sinema. E tabi sinema gelmişti o, o Mehmet Akif döneminde. Demek tiyatro e, sürmüş mü? E,
Severmiş. Severmiş.
demek tiyatro severmiş benim sevimli begim. E, sever benim sevimli. O halde, o halde ben ona tam altı sahne arz edeyim. Arz edeyim ki e, ki her birinde ki her birinde e, degisin, degisin bütün bütün ahen ahenin mi? Ahengin, ahenk, ahenk, özür dilerim, ahenk. Zemini e, zemini yeknesak, yeknesak yani yerle bir olsun değil mi? Yeknesak olsun. Edası ne olsun? Edası rengarenk, yani edası bütün diğer e, şeyin tarafları ise rengarenk.
Evet. Buradan e, son yedi dakikamız kaldı. Şu açıl, açılmış mı dedik? Orada mı kaldık? Orada kaldık. seksen dokuz.
Hocam, hocam açılmış önceki sayfa değil mi?
E, ha bugün Florya mı şey yaptık? Kavuklu Hamdi burayı okuduk. Ha, buraya kadar geldik. Zemini yerine ha şuraya kadar gelmişiz hocam. Şurayı okuyacağız. Şuradan bir satır okuyalım, bırakalım hocam bir saniye. Ee, ne diyor? Edirne mi? He. Edirne aslında. Edirne e, Edirne kalasıdır gördüğün Hisar Mehip. Edirne kalasıdır gördüğün Hisar Mehip ve buradan doksanıncı sayfada kalmışız. dördüncü sayfanın şeyde ise bizim kitapta ise kitabı bir şey yapayım. iki yüz kırk ikide kaldığımızı belirtelim arkadaşlar. Maşallah başka bir şey de gelmezse. Ee, evet, iki yüz kırk ikide kalmışız. Şimdi şeyi kapatalım. Pause diyelim.